Bak benim orada. Benim bilmiyorum bir zahmet. Yağla yumuk olmaz. Bak bak. Nerede? Yarım göstereyim şelale. Hepsini alması lazım. Getir bakayım telefonu Ercan.
Maşata Turizm Havzası'nın bölümleri olan Akseki, Gündoğmuş ve İbradı ilçelerinde alternatif turizmle ilgili çok ciddi bu pandemi esnasında işte doğanın sesiyle huzur bulacağınız birçok bölge var. Nitekim şu anda da Gündoğmuş ilçemizin Uçansu Şelalesi'nde bulunuyoruz.
Gördüğünüz üzere Uçansu Şelalesi yaklaşık bir 50 metreden aşağı inen ve Torosların işte kışın biriktirdiği karların erimesiyle beslenen bir şelale. Burası aynı anda Alara Çayı'nın ilk çıkış noktası ve ormanın içerisinde gizli bir cennet. Bu pandemi sürecinde işte bu suyun huzur veren sesiyle güzel vakit geçirmek isteyen misafirler burada çok rahatlıkla zaman geçirebilirler. Biz de bölgede alternatif turizm turları yapan bir acent olaraktan buraya büyük bir keyifle geliyoruz. Gruplarımızı getiriyoruz. İşte her zamanki gibi Uçansu Şelalesi bizi büyülüyor. Ancak bu sene biraz daha kuraklık sebebiyle suyunu daha az gördüm. Her ne kadar geçen yıllara göre suyu biraz bir tık daha azalmış olsa da gene görülmeye değer ve büyük bir keyif veriyor. Burası tabii bir yayla seviyesinde bir nokta olduğundan yazın Antalya'nın kavurucu sıcağında bile gündüz 15 dereceler seviyesinde serin, güzel, keyifli vakit geçirebilirsiniz. Akşam vakti ki hele üzerinize şal bile almanız gerekebilir bu bölgede.
Sen al benim telefonu. Gelir misin Ercan? Fotoğraflarda nasıl görünüyor? Kırmızı mı giyeyim, mavi bununla boğdu mu? Doğa hayranıyım. Antalya'dan geliyorum. Buraya her yıl geliyorum. 4 kez geldim. Bu 5. gelişim. Su inanılmaz akıyor şu anda ama geçen senelere göre biraz daha az aktığını düşünüyorum. Evet, ben Antalya'dan bu sabah 30 derecede çıktım. Burası şu anda 15 derece. Donuyoruz şu anda. Biz bu gece kamp yapacağız burada. Alara Çayı Gündoğmuş'a doğru akıyor. Geçen seneye göre şu anda şelale biraz daha az akıyor. Bunun nedeni sanırım Toros Dağları'na yağan karın az olması sebebiyle. Ben her sene buraya geliyorum. Bu suyun sesi bana huzur veriyor. Her yıl buraya gelip ile bu suyun sesini dinlemem lazım. Dinleniyorum burada. Burası bir doğa harikası. Burası anlatılmaz, yaşanır. Şu güzelliğe bakın.
Burası masalsı bir şelale. Arkadaşlar, masalsı bir şelale. Bu şelaleyi sadece masallarda duyabilirsiniz, görebilirsiniz. Ben kendim de bu güzelliği sürekli izlemeye her yıl geliyorum. Bu aşağıda görmüş olduğunuz masada benim sürekli masalarımı Antalya'nın en güzel yerlerine kurup hazırlıyorum.
Evet, topluyorum şimdi.